Evet arkadaşlar. Yeni bir Farming Simulator 25 videosuna hoş geldiniz. Şimdi dediğim gibi size o işimizi tamamladık ama şöyle bir sıkıntı var. Bu sıkıntımız şu. Bakın görüyorsunuz yabani otlar hala da, yani o yaptığımız işlem bu işlem için geçerli değilmiş. İşlem hala devam ediyor. Şimdi ben zaten bir iş daha aldım. İki iş aldım hatta. Bir tanesi çapalama. Şu tarlada çapalama işlemi yapılacak. Güzel de para veriyor. 5420 euro. Bir tane de bilerek ot ayıklama aldım. Parası yine kötü değil, güzel. 47. tarlada yapılacak ama ve lakin ben öncelikle bununla bir kendi tarlama bir işlem yaptıracağım. Paramız da güzel bir meblağ oldu. Bir önceki videoda da konuştuğumuz gibi önce süpürge darısından un yapacağız. Ondan sonra o unla da ekmek yapacağız. Video serisi biraz daha hani para kazandıkça, para işlerini hızlandırdıkça, en azından şu kayıt işlerini durdurdukça falan biraz daha anlam kazandı. Daha iyi oldu yani. Şimdi hadi bakalım, bismillah. Buradan başlayalım. Bu biraz da ufak ama olsun. İnşallah alır yani otları. Bakın şu aradaki farklı renkteki şeyler ot. Onlar ot yani. Hadi. Yaparsın. Toplamıyor. Tam kontratlı iş için beklet ya, ne olacak sanki? Yaptırmıyor mu acaba? Bir dakika. Onun bir yöntemi var. Bakalım ya. Ekinin yalnızca ilk büyüme aşaması kullanabilirler diyor. Yani almıyor musun sen şimdi bunu? Alıyor mu almıyor mu ya? Almıyor. Ya kendim şimdi kiralayacağım. Ben onu ama. Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim. Bir saniye, bu burada kalsın. Gel abi. Bunun kiralama bedeli ne kadar? Tamam, kirala bunu. Tamam. Çok bir zararı olmayacak bize. Kiralayabiliriz yani. Gidelim markete.
Bu arada böyle giderken bu gelmiş mi gelmiş. Hemen şuradan şöyle başlatalım. Bu hemen başlasın seri seri. Çapasını yapsın. Aslında çapa da mı olur lan? Bizim galiba bu iş çapayla olacak ha. Topla abi bunu bir saniye. Onu biz kiraladık ama bu iş bizim çapayla olacak. Hemen sen gel abi. Hedef konum belirlemeye gerek yok, zaten yakınız. Sen hemen şuradan şöyle. Bırak önümüzde görmüyor. Sislere bak abi, çok iyi ya. Yani şu görüntü güzel yapmışlar ama sisin birikme şeyi falan o kötü. O biraz daha geliştirilirse gerçekten güzel bir oyun olur. Çapalamayla çözebiliriz inşallah. Çapalamayı çözersek 300 dolar birazcık bize kaçmış gibi olacak ama yapacak bir şey yok, olsun artık. Lan bizim tarla burası, dur. Hadi oğlum be, yap şovunu be. Olacak gibi misin acaba? Bence olacak. Yok, yine olmadı. Almıyor. Almıyor. Yok yok, almıyor, tamam. Biz hemen gidelim oraya. Alalım zımbırtımızı. Tamam, sen burada tarlada çalış. Ha. Su efekti var, ona baktım ya.
Bulutlu bir hava var. İnşallah bununla olur. Traktörden kaynaklı bunu da belki yapmayabilir yani onu tam hani mantıklı bir şekilde test edemeyiz. Biz sadece şu anda toplayıp toplayıp satıp ondan sonra hani bir şeylere ekonomik özgürlüğe kavuşmamız lazım hızlı bir şekilde. Şu an bunu başaramıyoruz. Yine de iyi paramız var. İyi para kastık. Yani 20 bin dolarımız da var yani. Bunlardan sonra 26-27 bin dolarlara çıkacak. Hadi bakalım. Olacak mısın sen acaba? Başarabilir miyiz dersin? Bence olursun ya. Alıyor mu lan? Alıyor. Oldu. Evet alıyor, tamam. Süper. Tamam, bunu alsın toplasın. Keşke şunu kaldırsaydım ya. Şöyle bakınca anlaşılıyor zaten fark. Her neyse yapsın bakalım ha. Burası zaten erken bitecek gibi. Ne ki lan bu? Havuç. Evet. Bulut gidiyor gidiyor, bakın gölgeleme sistemine bakın. Niye böyle yapıyor ki bu?
Değişik bir çalışma sistemi var. Neyse bu iki görevi bitirelim. Başka bir görevimiz var mı? Bir tane daha alabiliriz belki. Bir bakalım. Yani. Gerek yok ya. Bunu alabiliriz belki ama. Bunlar bir devam etsin. Ondan sonra kaldığımız yerden tekrardan devam ederiz. Birazcık da paramızı tekrardan kasarız. Bu bölüm en azından hani gelecek işlere göre tabii değişir ama yani bir 40 bini görsek en azından bizim adımıza iyi olur. Hızlı para kasmamız adına. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi burasının bizim tarlamızın işi bitti. Bizim tarlamızı yaptık. Bizim tarlamızda ot mot kalmadı. Bizim başka bir iş, bir şeyimiz var mı? Ona bakalım. Bunu tamamlamadım. Bunu tamamlayalım artık ya. Sonra şeye gelelim. Aa, onu tamamladığımız için o yarım kaldı. Bir dakika şimdi dur. P'ye gelsek. Araçlar. Bunu da iade edelim. Evet, bunu da iade et. Bunun arkasındaki iade oldu. Tamam. Şimdi biz o zaman nereye götüreceğiz bunu? Biz bunu 47. tarlaya götüreceğiz. Git abi 47. tarlaya.
Bu 47. Bu 47. tarlada olsun. Şimdi oraya gitsin. Bizim başka alabileceğimiz bir iş var mı? Yani yok. Zaten güzel de para kastık. Bundan mesela 2 lira da para bundan gelecek. Bizim tarla burası. İnşallah botlanmamışsındır ya. Hı, süper be. Tamam.
Masayı abi çalış. Bu tarlayı da hemen bitirelim. Evet. Nasıl bir çalışma şeyi var bunun ya? Sapıttı şu anda o. Ne yapıyor şu anda merak ediyorum.
Tamam, şimdi çalışmaya başladı. Kenardaki rutuşları yaptıysa eğer gerçekten büyük iş bu arada. Yapay zeka anlamında. Evet. Şimdi şöyle bunu yaparken bir de şöyle bir şey yapalım şimdi. Mayıs ayındayız. Süpürge darası var bizim. Bu arada oyuna bezelye de yeni gelmiş. Bunu konuşmuştuk bilmiyorum ama mesela ıspanak da gelmiş aynı zamanda. Şimdi benim kafama yatan bir şey var. Mesela acaba diyorum biz sera işine mi girsek? Bir yandan hızlı para kazanmak anlamında. Bir girsin bakalım bir inşaata. Mesela seralar. Nerede? Seralar nerede oluyor acaba? Hayvanlarda değildir.
Ha, fabrikalar. Mesela seralar, yani şu sera mesela ne kadar? Bu kadar. Bunda mesela bir şeyler eksik bitsek nasıl olur acaba? Yani seradan başlasak, o tarlayı mesela sera tarlası yapsak bir kısmını. Bence olmayacak diye bir şey yok bu arada. Ben mesela şu kısmı ben düzenleyemiyor muyum? Ben şu kısmını mesela düz olmasını istiyorum. Yani çok dengeli değil ama orayı çok yiyor lan. Mantar serası. Pirinç fideleri için sera diyor. Bu mantıklı ya. Şimdi şekillendirmeyi buna göre yaparız işte bak. Biraz daha mantıklı bir eğim sahibi yaparız yani burayı.
Hayır lan dur dur. Lan dur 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 dur. O kontrat da tamamlamış bu arada. Tamam. Bu da bitti işi. Bunu da topla. Evet şimdi. Bir ziyaret edelim şurayı. Su isteyecek burası. Zaten buraya bu olmadı yani, anladınız mı? Burasını tarla olarak bırakacağız. Bunu alacağız buradan. Sat direkt ya.
3 sudan 2 acı biber çıkıyormuş. 1 sudan 1 domates, 2 sudan 1 mi olur? Burada 3 sudan 2 acı biber. 1,5 sudan 3 taze soğan, 1 sudan 2 çilek, 1,5 2 sudan da 1,5 Çin lahanası. Ben biberden başlayacağım abi. Etkinleştir diyeceğim. Bunu etkinleştirirsek bu zaten. Hepsinden yapabiliyoruz mu lan acaba? Ama çok su gider o zaman değil mi? Malzeme eksik, su yok diyecek. Doğal olarak. Şimdi burada bu bölümü sonlandıralım. Bir sonraki bölümde bir iş aldığımızda günü de ilerletiriz. Ya da bir ufak bir iş alırız. Küçük. Onun traktörüne bir tane şey takarız. Hemen tanker bakalım. Mesela şunu şey yaparız. Zaten su da yakınımızda. Kiralarız. Zaten kiralama bedeli de çok fazla yok. Bunun da yoktur bu arada. Bunu da kiralayabiliriz yani. Ne kadarmış? Bir para değil. Bunu da kiralayabiliriz. Bunu kiralarız. Su takarız. Su doldururuz. Ondan sonra bir deneriz bakalım. Ona göre ilerlemesini yaparız. Yani birden fazla şeyde ilerlemiş olacağız ama en azından biraz daha hızlı kasılmak için hani şartlara, tarlamızı aldıktan sonra şartları zorlaştırmamız, hızlandırmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.